Merhaba, benim adım Emir Salih Ateş. Ordu ili Ünye İlçesi Yaşar Gazioğlu İlkokulu 4B sınıfında öğrenim görmekteyim. Görme engelli bireylerin yaşam kalitesine katkı sunmak istiyoruz. Bilinen çözümlerin yanına daha basit ve yararlı çözümler eklemeyi düşünüyoruz. Bu amaçla Gökkuşağı adlı bu takımımızı kurduk. Amacımız görme engelli bireylerin renklere daha çabuk ulaşabilmesi. Bu düşünceyle yola çıktık. Görmesem de boyayabilirim dedik ve çok renkli kalem tasarladık.
Merhaba, ben Faruk Can Topçu. Ünye Yaşar Gazioğlu İlkokulu 4B sınıfında okuyorum. Projede olarak çok renkli boyama kalemi tasarladık. Tasarladığımız boya kalemi resim boyamayı daha kolay hale getirecektir. Görme engelli öğrenci arkadaşımız rengarenk resimler yapabilecektir. Görme engelli arkadaşımızın yaptığı resmi boyamak isteyecektir. Boyama kaleminin üzerinde tuşlara dokunarak istediği rengi seçecektir. Kalemin içinde farklı renklerde boya tüpleri var. Kalemin üzerinde ise kabartma harflerle yazılmış renk tuşları var. Tasarladığımız kalemin görme engelli bireylerin dünyasına gökkuşağı güzelliğinde ışıltılar göndermesini umuyorum.